Birlikte ne yapıyoruz Nebi?
Brawl Stars videosu.
Bugün sizler birlikte Brawl Stars videosu yapıyoruz.
Şarjımıza kaç?
Benim var.
Benim bayağı var, doksan dört.
Ücretsiz bir bir şeyinde. Sen ne oynayacaksın?
Bizim bibimiz var da ben Edgar.
Sen Edgar oynayacağım ben.
Edgar en çok karakterimdir.
Surge oynayacağım. Surge'ün bu kostüm daha güzel, bu kostüm.
Bence bu. Bu diğeri.
Bu.
Diğeri.
Bu.
Bu.
Nebi için bunu seçeceğim. Girelim mi? Ama elmas kapmaca. Öyle karakterler seçelim. Elmas kapmaca oldu.
Kim seçilir?
Haritaya bakacağım.
Kekiriyi
Ben Colt seçeceğim.
almış. Ben ne seçeyim?
Sen sen Nani seç. Nani.
Nani? Yok anne.
Yani bir sus ya. Arkadaşlar kanala abone olup
Like atmayı unutmayın.
unutmayın. Ah.
Abimin ikinci videosu.
Hayır, ilk videom
Şey yok mu e-futbol?
yok. Ama e-futbol videoları da çekeceğiz.
O zaman benim benzinim yakın.
Nasıl yakın ne be?
Uy.
Juju'yu alayım şöyle. Paslanmışız diyen arkadaşlarımıza gelsin. Ne be, canın azken neden Nani ile ulti kullanıyorsun?
Nani?
Paslanmışız diyenlere gelsin.
Büyük paslanmışız.
Sana gelsin.
Ya tövbe tövbe.
Arkadaşlar Juju yandan ne bir öldürdün mü adamı?
Ha. Yok, öldüremedim. Ama canı az kalmıştı.
Üf ya. Arkadaşlar hiperim doldu. Şimdi adamın kellesini alacağız.
Bak.
Kelle.
Kimin kellesi daha büyükse.
Hayır. Hiperim var ya. Hızlı koş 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 koş.
Adamlar durum. Bibi, Bibi.
Of ya. Arkadaşlar yenildik.
Böyle iş. Bir şey olmaz, sınır. Sız yenilici var mı?
Yenilebiliriz zaten. Evet, sınırsızca.
Sonsuz can.
O sınırsız. Sonsuz.
Sonsuz. Sınırsız işareti.
Hop hop hop, olmadı. Nebiye de yandan gördüm. Nebiye de Ender çıktı. <laughs>
Bizim kaderimiz.
Bence biz bunu oynamayalım. Zaten bizde çünkü şey var.
Bence de. Bibi. Bobby.
Bence biz Brawl Loki'yi oynayak.
Ben kim seçeyim?
Ben bunu olacağım. Hmm, Brawl Loki'yi kim seçilir?
İnsan.
Hadi seç bir tane karakter.
Kara Edgar.
Edgar mı olacak?
He. Edgar'ın kostümünü mü alsam? Gümüş girmeyek. Gümüş gerek. Çünkü bizim gümüşümüz yok. Altınımız da yok.
Anne ne anlatıyorsun ya?
Ne anlatıyorum abi, gözünü seveyim bak.
Aa üç ve üç mü?
Yok.
Üf. Sonra da şey aşamalı kasarız. Ben iki ve iki zannediyordum.
İnşallah. Ben de. Öyleydi. Eskiden öyleydi.
Ya atamadı hem de at Nebi. Nebi sen Edgar'sın, neden? Yakından.
Vurmuyorsun. Allah. Tam gol atıyor.
Var senin gibi olmuş malı. Alamadı ya.
Hayır.
Nebi sen neden hareket etmiyorsun?
Maziko. Ben daha yeni doğdum oğlum orada.
Kaç yaşındasın ki daha yeni doğdun?
Abi ya. O. Ben Ronaldo'yla.
Ne bir git ya.
Hayır. Defansa çekildik. Gol atıyordum. Bu Edgar'ın.
Aha gol yemedik. Aha da gol yemedik.
Helal.
İleri at. Senin ben atacağım.
Topa. Topa dedim. Topa.
Ne be canın yok. Adamlara dalıyorsun.
Hayır.
Bunu da yenildik.
Yok yok.
Ya yenilmemişiz. Vay be.
İkide bitiyor ikide.
Hemen yenileceğiz. <laughs> Bu belli gibi duruyor. Çünkü bizim takımda gol atamayan bir oyuncu var.
Helal. Ben kaybedeceğiz sandım. Kaybettik. Kıra çıkanlar. Semih Nihatlar'da. Vurdu gol oldu.
Sonda kaleye!
Hırvatlar çok da. Bunu Hırvatlılar izlemeyecek.
Semih Niyetler'de son dakikalarda.
Çünkü izlemesinler.
Yo izlesinler.
İzlesinler izlesinler. Kupa kaybettik.
Aşamalı oynayak. Aşamalı'da hala bu karakterler mi? Ems, Chin, Leon hala bunlar. Acaba değişikler mi? Ve body.
Bence Frank Ribery de gelecek.
Yani bir git ya.
Frank
Arkadaşlar Nebi'yi tanıtım. Nebi Fenerbahçeli. <laughs>
yalancı.
Hangi takımlısın?
Beni tanıyorlar onlar ya.
Kendin söyle. Kendin söyle.
Ben de Başar.
Oy.
Herkes beni tanır.
Oy.
Bana derler ne bir
Tanımayan.
tanımayan vardır.
E o zaman neden herkes tanır dedin?
Yanlış dedim, ağzımdan kaçtı. Ben otuz iki.
Oğlum ne yapıyorsunuz ya? Ben de uçtum. Oğlum Dynamike'da her şey beklenir bu oyunda.
Arkadaşlar benim ismim Nebi.
Dynamike nerf alsın diyenler.
Bunların başka kanalında ben vardım zaten. Bu kanalı ben yönetiyordum eskiden.
Oha Dynamike uçtu.
Ama bu başka kanal.
Ya ne bir boş boş şey anlatma.
Çok anlamlı. Çok anlamlı.
Ne senin ben oynayacağın oyuna sıçayım. Arkadaşlar.
Her tur kaybettik. Bak ben sana e-futbol gerek dedim ya.
<laughs>
E-futbol videosu çekek dedim. Ne bu? Yok söylemeye. Oo, abi.
Vay be.
Şu an kanalı yöneten kişi benim abim oluyordur.
Oo.
Çok anlamlı bir şey.
Arkadaşlar şu anlık kanalda neden?
Eski kanal yok diye soracaksınız.
Yok sormasınlar.
Çünkü
Neden soruyorlar?
adam görmedim bu arada. <coughs>
Yine kaybettik. Yine kaybettik. Vay benim uli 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 uli.
Ya ben sana e-futbol gerek dedim.
Av git ya.
E-futbol gerek.
Onu diğer bölüm yapacağız.
Hı. Ben bilmiyorum.
Oğlum bilmiyormuş gibi konuşma.
Ben bilmiyorum.
Allah Allah. Bugün iki iki video yapmayı düşünüyorum. Bir zaten bu video olacak.
Galiba.
İkincisi e, futbol olsun.
E-futbol olsun.
On, onda da biz beraber V S atacağız.
V S mi atacağız lan?
Dur bir düşünüyorum şu anda kimi seçeyim.
Ya biz niye aşamalı oynuyoruz?
Bu mu bu mu bu mu? Ne hangisi? Aa, yanlışlıkla Cin'i seçtim.
Nani?
Gene.
Nani?
Gene, gene bunu seçtim.
Ne diyorsun bu?
Espri. Gene bunu seçtim.
Abi sen ne diyorsun Kürtçe mi?
Ne ne alaka?
Suriyece mi?
Kimi çekeyim yanıma? Kimi çekeyim? Oğlum yan yana.
Beni
Seni çekeyim ya.
çekme oğlum. Hop bende.
Vay be.
Haydi haydi haydi. Herkes kendini kaptı. Çok şarkı söylemeyi seven birisiyimdir. Adım İs Ay İsmail dedim ya. İbrahim Tatlıses.
Ya ne be?
Bana derler tat.
Arkadaşlar siz bu çocuğu takmayın.
Tamam.
Bunu tövbe estağfurullah.
Ah bu adamı yanına çektim.
Ah be. Ne be, aksesuarını kullan.
Aksesuar görmedim. Aksesuar kullanılmıyor ki.
Olmadı. Ne be, aks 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 aks.
Kullandım.
Aferin. Arkadaşlar oynamayı bilmiyor ya. Bize derler.
Haydi işi bitirsin.
Kaçalım.
Bitiremeyiz.
Aga be. Yeniliyoruz, yeniliyoruz. Vay be, yeniliyoruz. Ne be, onu da ölmezsin.
Ölürüm lan.
Hatta koşun. Ana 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 ana. Ana ana. Koş koş. Ne senin atacağın pasa.
Pas mı attım ben?
Neden pas atmıyorsun? <laughs> Neden pas atmıyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar yanındaki kadın gibi konuşuyor. Kendisi normalde erkek yani. Söyleyeyim.
Belki onlar benim videomu izliyorlar. Ya başka bir şey oynuyor.
Mike.
Dynamite.
Ne be, aşamalı oynuyoruz ya. Orada karakter seçiyoruz. İnşallah kolay bir şey gelir.
Ben çıkmadım. Bas bir.
Keşke bassaydın oğlum ya.
Kaç dakika sürmüş abi?
Bu ne ya? Ne be? Full hiper şarjları seçme. Adam akıllı bir şey seç.
Kimi seçeyim?
Biber dolmayı sever.
Bunu seçeyim, biber dolma.
Ne bir seç. O ne oğlum? O ne alaka?
Soy.
Şey
Neydi?
şey değil seçti.
Neydi?
Şeydi.
Neydi?
Tövbe estağfurullah. Şehede mi diyeyim Allah Allah.
Evet. Evet.
Bize derler afadan.
Afak afak. Dafadan. Bize
Ne bu, oynamayı bilmiyorsan seçmeyeceksin.
Tam gidiyorum ben videodan.
Git.
Gitmiyorum.
Gitme gitme buradan.
Beni sevmiyorsunuz.
Hı. Seviyorlar. Seviyorlar. Of. Of Piper. Biber dolmayı severim. Hapur hupur yerim.
Evet, severim.
Hapur hupur yerim.
Purir, kapur, purir. Berdülme. Helal lan.
Ben aldım ha, değil mi? Ben aldım.
Yü.
<laughs>
Abi sen biber dolmayı mı seçtin?
Arkadaşlar bu turlu bu tur bitsin.
Yo yeneceğiz.
Kapatırız.
İnşallah.
Oğlum ne işin atıyorsun?
E-futbol maçı.
Senin ben e futboluna.
E-futbol daha çok seviyorum. Daha çok, daha çok, daha çok. E-futbolu daha çok seviyorum.
Aa, yenilmeyin bu turda be.
Daha çok, daha çok, daha.
Her turu yeniliyoruz. Paslanmışız diğerlere gelsin.
Ay, paslanmışım diyenlere gelsin.
Alın lan onu. Al onu. Al onu.
Ölmeyin.
Yani Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Alayım mı?
Hocam birisi öldürdüm.
Öldüm.
Oo, öldürdüm.
Arkadaşlar yendik. Her turu yeniyoruz tabii ki de.
Benim sayemde bu turu yendik.
Evet.
Video bitiyor.
Ee, dur şu. Hoppala.
Al videoyu kapat.
Abaraku.
Durdur videoyu.
Arkadaşlar dur bir oğlum. Tersi şuradan bir şey açayım da.
Durdurma şeyi şurada.
Ne geldi? Finx'e geldi. Finx. Bir şey gücüyle. Lan. Spike. Gizemli miydi?
Hı?
Ne?
Spike gizemli mi?
Ne?
Spike gizemli mi?
Arkadaşlar video kapatıyoruz. Bunu burada beş saat konuşacağız. Allah'a emanet olun.
Başladım.